Merhaba, merhaba. Nasılsın Pınar'cığım? Herkese merhaba.
Teşekkür ederim. İyiyim canım. Sen nasılsın?
Ben de çok mutluyum. Bulutların üstündeyim 20 yıldır.
Ne?
<laughs> Hiç yerim değişmiyor. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tüm sevenlerime çok teşekkür ediyorum. Radyolar zaten benim için çok önemli. Radyo dinleyicilerim hiçbir zaman bırakmadı. Ne denersem deneyeyim beni dinlediler.
Hı hı. Ya.
Hiçbir zaman yalnız bırakmadılar. Gerçekten sizler de öyle her zaman çaldınız. Yani en çok çalınan sanatçı seçiliyorum zaten son birkaç yıldır.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O 2000 yılını çok net hatırlıyorum, biliyor musun? Ben yayındaydım. Sabah yayını yapıyordum o zamanlar. Sabah böyle 7-10 yayını yapıyordum. Ondan sonra bir baktım böyle, evet, DMC'den bir tane CD geldi.
Dün gibi.
Üstünde böyle iki yanından örgülü saçın, değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, aynen öyle.
Ve direkt o zamanlar tabii CD'den çalıyorduk yani <laughs> şarkıları, teknoloji değişti.
Tabii, evet, evet.
Ve direkt sabah hemen koymuştum ya.
Kaset de vardı o zamanlar. Kaset ve CD vardı.
Evet, evet.
CD çok yeniydi yani o zamanlar.
Tabii. Direkt böyle CD'ye hemen böyle çaldığım dakikayı bile yani hatırlıyorum. Vallahi böyle o kadar net kafamda kalmış Hande Yener'le ilgili böyle bir anekdot. Peki şimdi Carpe Diem.
Tekrar o enerjilere gittik galiba hep birlikte.
Evet.
Galiba hepimiz o enerjilere gittik. Gerçekten onu hissediyorum.
Peki bu 20 yıllık bu Hande Yener'i yansıtmak bu albümde nasıl oldu? Kolay oldu mu? Olmamıştır herhalde.
Yani şöyle şanslı oldu benim için.
Hı.
Çünkü Berksan'la uzun zamandır birbirimizi çok özlemiştik.
Hı hı.
Ve bize bir kıvılcım gerekiyordu. Bu anlamda da Misha soundları yaptı ve soundları duydukça üzerine şarkı yapıldı. Aslında bu albümün bütünlüğünün en önemli sebeplerinden biri de bence aranjelerin üzerine şarkı yapmış olmamız.
Hı hı.
Yani şarkı yapıp aranjelemedik. O yüzden evet, beğendiğimiz, duyduğumuz soundlar içinde beğendiğimiz, keyif aldığımız ne varsa onun üzerine çalışma yapıldı.
Ha öyle mi? Vay.
Bu şekilde, evet, bu şekilde canımızın istediğini yapma özel, yani lüksü olmuş oldu.
Yöntem değişti yani biraz. Hı hı. Hı hı.
Çünkü bir beste yaptığınızda sizi sınırlıyor ister istemez aranjesi.
Hı hı. Hı hı.
Ama şu anda tam tersine yaptığımız için çok özgür çalıştık hep birlikte. Ve albüm yapıyoruz kaygısıyla da çalışmadık. Müzisyeniz hepimiz. Hadi bir şeyler üretelim, sıkılmayalım.
Hı hı.
Şu zor süreci üreterek geçirelim mantığıyla oturup çıkardık parçaları.
Hı hı.
Yaptıkça beğeniyoruz, yaptıkça iş büyüyor, büyüyor, büyüyor. Ben yani inanamıyorum çıkan şarkılara falan. Yani 10 tane yetmeyecek, 20 yıldır dedim ve biz 20 tane yaptık.
Evet. Oh ne güzel.
Evet, pandemi süreci uzayınca, aynen pandemi süreci uzayınca üretim devam etti bizde.
Bol bol Hande Yener. Hı hı. Hı hı.
Çünkü klipleri çekmiştim, Carpe Diem falan hazırdı. Nisan'da aslında çıkaracaktım.
Hı hı.
Ama bu,
Evet, onun için İtalya'da çekildi değil mi? Bu klip İtalya'da çekilen klipti.
evet, İtalya'daydım ve virüsten böyle birkaç gün önce oradaydım en son.
Virüs geldiğinde İtalya'ya biz 2-3 gün orada kendimizi koruyup hemen uçağa binip İstanbul'a döndük ve 14 gün karantina yaptık.
Şimdi nasıl geliyordur değil mi? Bir delilik gibi
Tabii delilikti yani, çünkü ilk orada duyulduğunda da insanlar ciddiye almadı ve önemsemediler.
Hmm.
Biz onu gördük zaten. Allah Allah, virüs geldi ama kimse maske takmıyor, nasıl olacak falan diye düşünürken
Ya. Bakar mısın?
biz uçağa yine de maske takarak bindik tabii Berksan'la.
Hı hı.
Eve geldik, 14 gün karantina yaptık. Ondan sonra zaten artık her yerde patlamıştı.
Hı hı hı.
Ama bütün bunlara dikkat ettik. Yani aslında önemsemiyorlardı en başta.
Ya tabii yani hatırla ilk zamanlar kendimiz, yani ben kendimi düşünüyorum. Ya canım falan diyordum ben de böyle hani yani çok da sürmez herhalde diye düşünüyordum. Şuraya bakar mısın?
Evet.
<laughs>
Bir de albümü hazırlayıp yani fotoğrafları çekmeye İtalya'ya gittim yani işte klibi bunları yapmaya gitmişken böyle bir şey olmasını hiç beklemiyordum.
Hı. Ya.
Ve bütün bu iş elimizde böyle hazır bir şekilde biz böyle bir yaz geçirdik yani çıkaramadık işi.
Hı.
Hatta herkes işte bir şeyler yap, bir şey çıkar falan dediler. O sırada albümün içine yeni parçalar eklendi.
Sürekli değil mi ekleme yapılıyordu? Hı.
Evet, bu sefer yeniler gelince ben tekrar repertuarı değiştirdim. O sırada Bela'yı çıkardık en azından bu yaz boş geçmesin diye.
Ben çok sevdim o şarkıyı.
Belayı evet, ben de çok seviyorum.
Evet.
Ve sahnede o kadar güzel bir enerji veriyor ki dinleyiciye, herkes kopuyor.
Değil mi?
Bu yaz çok konser yapma şansım olmadı. 4 kere sahneye çıktım ama 4'ünde de Bela inanılmaz bir enerji verdi herkese.
Hı.
Sahnede de söylemek çok keyifli. Tabii içimden albümü söylemek istiyorum ama hani içimden albüm çalıyor ama albümü maalesef daha sahnede performans yapamadım.
Hande şimdi bunu geçen yaz sorsaydı. Şimdi onu diyeceğim. Geçen yaz falan sana sorsaydım hani kaç tane konser verdin hani yaz boyunca deseydim ay bilmem diyebilirdin değil mi?
İnşallah o günleri de göreceğiz.
Hani sayısını şu an hani bir anda düşünsene.
Tabii normalde bilmem derim. 4 tane diyorum şu an.
<laughs> 4 tane diyorsun baksana.
Benim için tarihte bir ilk yani bu 20 yıldır.
Ay evet. Yani neler olacak acaba? Nasıl daha ne kadar?
Bugünlere de şükrediyorum. Yani çünkü çok daha en başta çok daha büyük korku ve panik yaşıyordum ama şu anda en azından normal yaşamımıza döndük hepimiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden biraz daha sakinleştim ben de ve artık insanların müziğe ihtiyacı var.
Hı hı.
Albüm de hazır, hadi artık sunalım.
Hı hı.
Bir boş zaman an bulalım da, olay olmayan bir gün bulalım da albümü çıkaralım. Çünkü çok zor bir süreç gerçekten.
Evet.
Ve 2 Ekim'de güzel bir tarih oldu. Dolunay vardı.
Evet.
Anında sosyal medyada bir de yaptığınız işin anında geri dönüşünü görüyorsunuz artık.
Hı hı.
Çok sağlam şekilde cevap geliyor oradan.
Hı hı.
Ve dün bütün gece biz uyuyamadık tabii. Bütün herkes kendine yazılan iltifatları <laughs> okumakla.
Bütün gece mutluluk sarhoşuydu hepimiz yani. Aytekinler İtalya'da, onlar orada kutluyorlardı.
Oh ne güzel ya. <laughs>
Tabii Misha Berksan, ben, ailem hep birlikte bizim evdeydik.
Hı. Bu şimdi etki bayağı sürer sende bence ya, değil mi? Böyle hani bayağı çünkü.
Çok büyük enerji patlaması yaşıyoruz. Bildiğiniz gibi değil yani. <laughs>
Peki yani sen ne düşünüyorsun acaba, bir konser ya da buna benzer bir şeyler olabilecek mi? Yapacak mısın bu albümle alakalı? Nasıl buluşacaksın sevenlerinle?
Yani şu anda düşündüğüm şey yılbaşı en yakın tarih gibi görünüyor. Hem o süre içinde de herkes albümü sindirmiş olur, dinlemiş olur bol bol.
Hı hı. Hı hı.
Yılbaşında bence güzel bir konser olabilir ama tabii yine durumlara bağlı her şey biliyorsunuz.
Anladım. Hı hı.
Ya da en kötü ihtimalle yazın bence kutlayacağız albümün şarkılarını hep birlikte söyleyeceğiz. En kötü ihtimalle.
Evet. Online aslında konserler de başladı biliyorsun. Öyle bir şey belki.
Ya online hiç zevkli olmuyor çünkü seyirciyi biz göremiyoruz.
Olmuyor mu?
Yani biz enerjiyi alamıyoruz, biz kimseyi göremiyoruz ve teknik olarak da hani yayından giden ses falan o şeyi vermiyor bence, o tadı vermiyor, konserdeki coşkuyu vermiyor.
Hı.
Ama tabii ben yine dün canlı yayın açmıştım albüm yayınlanmadan bir 5 dakika önce.
Hı hı.
Orada bir performans falan yapıp şarkılarla ilgili videolar falan atıyorum zaten.
Evet, evet, evet.
Açıyorum Instagram'dan, öyle şeyler yapıyorum.
Hı
Ama böyle normal bir konser yaptığım gibi bir şey evde öyle bir şey çıkarmak çok zor.
hı. Anlıyorum. O zaman bekleyeceğiz diyorsun.
Evet.
Hayırlısı diyelim inşallah. <laughs> Hani bir an evvel aşısı maşısı her şeyi hani bulunur da şöyle bir oh deriz, derin nefes alırız.
Evet, inşallah. İnsanlık bir kurtulur.
İnşallah. Peki aklında yeni formül var mı hayata karşı acaba diyor.
Her zaman. <laughs> Her zaman var.
<laughs>
Anı yaşamak. Anda olduğunuz zaman bir şeye çok fazla kafayı takmadığınız zaman, kendinizi başka şeylere yoğunlaştırdığınız zaman bence anı yaşamak o.
Hı hı, hı.
Yani o yüzden insanlar birazcık bundan çok kopuk yaşıyor.
Sözler çok güzel ya.
Bir şeye kafayı çok takıyorlar.
Hı hı.
Bütün bir günlerini veya bütün bir zamanlarını, bütün bir yıllarını geçirebiliyorlar çok basit konularla bazen.
Hı hı. Hı hı, hı.
İşte o farkındalık bazen duruyor. Hepimizin öyle zamanları olmuştur.
Hı hı.
Farkındalığımız azaldığı zaman maalesef bir kaosa sürükleniyoruz.
Doğru.
Dilerim ki o farkındalık artar. Herkes kendini bulur. Bu albüm şifa olur herkese. Arkadaş olur, dost olur. O niyetlerle yapıldı.
Hı.
O hislerle yapıldı. Çünkü tamamen natürel bir albüm.
Hiç zorlama bir pop şarkısı yok. İşte hadi eller havaya için şöyle bir şey yapalım ya da insanlar jilet atsın diye böyle bir şey yapalım mantığıyla şarkılar yapmadık hiçbir zaman.
Hı hı. Hı hı.
Bu albümde de öyle bir mantık yok. Hepsi içimizden gelen, günümüzü yansıtan modern tasarım şarkılar.
Hı hı.
Zaten karşılığını da almaya başladık. O yüzden çok çok söylenecek bir şey yok. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz herkese.
Ne güzel. Şimdi bütün albüme klip çekmeyi düşünüyor musun? Ya da çektin, kaç tane çektin şu ana kadar?
Şu anda zaten elimde 4 tane video var.
Ha.
2 tanesinin editi henüz bitmedi.
Hı hı.
O yüzden çekmeye de devam edeceğim. Elimde başka görseller de var daha önce çektiğim.
Hı hı.
Onları çekip birleştirip yeni bir montaj yapıp bundan sonraki şarkının videosu olarak yayınlayacağız.
Oo.
Boş durmayacağız yani, sürekli bir sonraki şarkının görseli, videosu mutlaka hemen yayında olacak.
Ya zaten olması da gerekmiyor mu? Çünkü insan sevdiği sanatçıyı görmek istiyor.
Evet.
Yani evet, şimdi yaşadığımız bir pandemi var ama bununla beraber moral oluyorsunuz. Bu işin gerçeği bu. Yani üretmek.
Klip çekmek tabii, daha doğrusu albüm yapmak çok maliyet şu devirde.
Hı hı.
Çünkü karşılığı yok. Çok fazla insanlar biliyorsun bedava dinleyip indirebildikleri için çok büyük yatırım gerektiriyor albümler.
Doğru. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
10 şarkının maliyeti, stüdyo masrafları, beste masrafları.
Hı hı.
Yani bunlar çok büyük ve üzerine bir de klip çekmek ve hepsine klip çekmek, bunlar hep maliyet olduğu için herkes tabii ki şu anda eski tempoda üretemiyor, yapamıyor.
Hı hı.
Ben 20. yılım olduğu için özellikle bu kadar sıkı hazırlandım. Ve çekimlere de çok büyük enerji ve bütçe hazır tabii ki harcandı.
Hı hı.
Ama değerdi, yapmamız gerekiyor. Katılıyorum. Eskisi gibi değil artık. 3 ayda bir video vermek gibi bir şey artık, öyle bir tempo yok. Tempo daha hızlandı.
Çok. Çok hızlandı.
Daha kısa aralıklarla çalışma paylaşmak lazım.
Evet. Hı hı.
Ama bunun için de çok üretmek lazım. Aslında hep söylediğim yere geliyor. Çok üretmek için de yenilik aramak lazım. Çünkü hep aynı şeyi, aynı şeyi ürettikleri için pop müziği biliyorsun bir noktada tükendi, bitti ve geçen son bir yıldır kötü bir yılını yaşıyor pop müzik.
Hı hı.
O yüzden de yeni şeyler,
Başka bir, değil mi? Yani onun için başka arayışlar girdi insanlarda ister istemez.
yani rap falan denemeler başladı ama o da değil.
Evet.
Çünkü o da tam layığıyla yapılamadı bence.
Hı hı.
Rap'le olan hani pop birleşimler diye düşünüyorum.
Ha.
Yani herkesi böyle tam böyle kalbinden vuracak bir şey olmadı gibi geliyor bana.
Hı hı. Hı. Seni sarmadı mı?
O yüzden
Mesela rap müzikle bu böyle bütünleşen yeni tarz seni sarmadı mı öyle?
beni de sardı ama yani bunu tam yapacaksan bunu gerçekten olması gereken diye bir kıvam var.
Hı hı.
Öyle yapmak gerekiyor.
Hı
Misha zaten rapçi ama İngilizce söylüyor, Türkçe değil.
hı.
Onunla aslında bir parçada çok rahat birleşebiliriz ama şu anda özellikle bunu zorlamadık.
Hı.
Çünkü zaten herkes böyle şeyler bekliyor, yapmaya da çalışıyor.
Yapıyor zaten. Evet.
Biz benim 20 yılım adına, işte pop müzik adına neler yapabiliriz, ne sanatlar kazandırabiliriz?
Hı hı.
Bunları düşündük açıkçası. Zaten çok güncel soundlar ve hip hop, R&B altyapılar zaten var albümde.
Hı hı. Hı.
80'ler soundları var, 90'lar var.
Ay bayılıyorum ben 80'ler bayılıyorum.
Evet, o yüzden yani her şey var albümde. Rap olmasın dedim yani, bunun için niye zorlayayım şimdi dedim. Belki bir sonraki ikinci partta Michelle'le belki bir şey yaparız birlikte.
Hı.
Denenebilir. Neden olmasın?
Hadi bakalım o zaman. Onu da bekliyoruz diyelim o halde. <laughs> Yani peki o zaman.
İnşallah. Güzel olacaksa zorlamadan olabilir tabii ki.
İtalya'da böyle yuvarlak ev diye adlandırılan bir yerde sanırım çekmişsin klibi Carpe Diem'i.
Evet, evet. Yüz yuvarlak bir evdi.
Nasıldı ya bir anlatsana, nasıl bir şeydi o yuvarlak?
Özel bir evdi. Çok böyle büyük bir bahçesi, orman, böyle ağaçlar, inanılmaz değişik ağaçlar, havuzu falan.
Hı hı.
Sadece özel böyle klasik filmler falan çekileceği zaman zaten o evde çekim yapılabiliyor. Öyle içerideki design, koltuklar, işte masa, hepsi çok dünyaca ünlü tasarımcılara ait.
Hı hı. Hı hı.
Özel koleksiyonlar var evin içinde de. O yüzden evde sadece hakikaten müze gibi yani çekim yapabiliyorsun.
Ha. E,
Çok fazla böyle evin içinde ya da bir gün kiralayıp orada yaşayamıyorsun. Öyle bir şey yok.
ha sadece çekim için yani amaçlı.
Sadece çekim, evet, aynen.
Aa, anladım. Hı hı.
O koleksiyon eşyalar falan çok değerli hepsi.
Hı hı.
Hepsi özel bakımlı yani. Hep ilk günündeki gibi tazelikte koruyorlar orayı.
Hı hı.
Aytekin orada yaşadığı için tabii bu bağlantıyı bize buldu.
Hı hı.
Ve sonra anlaştık orada işte klip çekeceğimiz için gittik, çektik. Orada ben de işte İtalyanlarla tanıştım. Onlar da gelip baktılar neler yapıyoruz, anlamaya çalıştılar falan.
<laughs>
İlgilerini çekti şarkı falan. Hoşlarına gitti. Güzel bir hafta geçirdim orada ve albüm kapak fotoğraflarını da Aytekin'le yine orada çektik.
Bu şapkalar peki canım benim şapkaların <laughs> konuşuyor.
Styling'ini de Gabriel Papi yaptı. Evet, işte styling'imi yapan Gabriel zaten İtalya'da birçok yerle çalışıyor. Çünkü defilelere hazırlıyor herkesi.
Ha.
O çok güzel bir şapka tasarımcısı var dedi ve oradan bana şapkaları getirdi. Ben çığlıklar attım zaten şapkaları gördüğümde.
Görünce değil mi?
Ben çok seviyorum aksesuar ama çok böyle kendi kafamdaki uçukluğu her zaman her yerde bulamıyorum.
Hı
Ama İtalya bu anlamda Gerçekten uçuk.
Müthiş. Evet. <laughs> Uçak.
Ve orada bir sürü şapkalarla hem fotoğraf çektik hem de albümün klibini çektik. İlk klibini.
Hı.
Carpe Diem'i. Devam ediyoruz ama tabii ki daha yani şu anda ikinci bölümün de teaserları çekiliyor bir yandan.
Öyle mi? Aa, süper.
Tabii ikincinin de teaserları, birincininkileri bitiriyoruz, tamamlıyoruz, klibe döndürüyoruz bazılarını gibi gibi bu şekilde devam edeceğiz yani enerji yaymaya çalışıyoruz.
Hı. Hande Yener durmuyordu, çalışıyordu <laughs> diyelim.
Aynen.
Peki Carpe Diem şimdi radyomuzda olacak. Son olarak Ölü Ozanlar Derneği filminde de diyor ki sadece bir hayatınız var ve şimdi yapmayacaksınız da ölünce mi yapacaksınız diyor.
Evet.
Biz de anı yaşa diyoruz o halde sevgili Hande Yener'le birlikte. Çok teşekkür ediyorum Hande.
Ben teşekkür ediyorum Pınar'cığım.
Bir türlü <laughs> yüz yüze program yapamadık ama inşallah onu da bir gün becereceğiz, yapacağız. O günlerde gelecek.
Bence de şu seneyi bir atlatalım. <laughs>
O günlerde gelecek, inanıyorum.
Ben de inanıyorum.
<laughs> Öpüyorum, hoşça kal.
Öpüyorum. Herkese çok sevgiler. Hoşça kal. Bay bay.
Bay bay.